Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, memleket yangın yeri gibi. Memleket zaten yangın yeri gibi de ormanlarımız yanmıyordu bu arada, yüreklerimiz yanıyordu. En çok da şu eleştirilere ben gıcık olmaya başladım artık, samimi söyleyeyim. Hatta bazen arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım, tuzu kuru yakın arkadaşlarımın bana yönelttiği eleştirilere gıcık oluyorum. Ha bunu kendilerine de söylüyorum. Evet, çok değer verdiğim kardeşlerimden, dostlarımdan birisi, arkadaşlarımdan birisi. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Çok riske giriyorsun falan. Tabii kendisi milyonlarla oynuyor. Milyonlarca dolarlarla oynuyor. Çok olağanüstü bir servetin sahibi. Ne güzel. Ben gurur duyuyorum. Arkadaşlarımın kazançlarının vergilerini ödemek şartıyla ülkemize istihdam sağlamalarına, ülkemize döviz getirmelerine büyük saygı duyuyor ve çok mutlu oluyorum bundan. Ama ben onların bu çabalarından ne kadar mutluysam onlar benim bilhassa bu mülteciler konusundaki tavırlarımdan rahatsızlar. Neden? Biliyorum çünkü hepsinin yanında aylık 1000 lira, 1300, 1100 lira, 1200 lira maaşla mülteciler çalışıyor. Evet. Onlar için vergi ödemiyorlar, sigorta ödemiyorlar. Ötleri kopuyor onlar ülkelerine dönerse diye. Ekonomi batar diye değil, rekabet şartları zorlaşır diye korkuyorlar. Ama bu arkadaşlarımızın pek çoğunun otellerinde hizmet eden bu mülteciler hizmet etme, yani şöyle söyleyeyim, meslek olarak diyelim buna, garsonluk mesleğinden bir haberler. Bunları alıyorlar yanlarına. 3-5 gün işte şunu şöyle koyacağım, bıçağı buraya koyacağım, çatalı buraya koyacağım diyorlar falan. Bitti. Yazık. Ve bana da diyorlar ki ya hayatını yaşasana ya, 70 yaşına geldim, bundan sonrasını sana ne bunlardan? Evet doğru, bana ne onlardan? Aslında ben de zaman zaman düşünmüyor değilim. Biliyorum ki memleketin bu halde bulunmasının müsebbibi siyasi iktidarlar kadar en az halk, seçmen yani. Uyumuş, uyutulmuş, geri zekalı, kandırılmayı bekleyen, kandırılmaktan zevk alan, devenin dikene sürtünüp zevk alması gibi bunlar da kendilerini öpene sürtünüp zevk alıyorlar. Evet, hemen hemen milletin yarıya yakını, yarısından fazlası hatta, böyle olmasaydı Türkiye bu noktaya gelmezdi. Bütün bunlar hepsi kabul. Tamam ama arkadaşlar, o kuruların yanında yaşların yandığını görmeyeyim mi ben?
Diyelim ki Türkiye'nin bu halde olmasına sebep olanların sayısı, atıyorum 25 milyon fukara. Diyelim peki cahil, fukara, bencil hesapçı. İyi de öbür tarafta hiç günahı olmayan, yani Türkiye'nin bu halde olmasında hiçbir dahli olmayan, aksine ülkemiz bu durumdan kurtulsun diye siyasi iradeyle mücadele eden, demokratik yoldan mücadele eden, çalışan, çabalayan insanların günahları ne ya? Ya bu insanlar ne yaptılar ya? Evet, ben iyiyim, benim tuzum kuru, peki kabul. Ama benim tuzumun kuru olması, tuzu kuru olmayanların acılarını paylaşmamam anlamına mı gelir yahu? Olacak şey değil canlarım ya. Olacak şey değil. Görüyorum biz 260 bin kişilik dijital bir aileyiz. Hepimizin duyguları aynı. İçimizde yoksulluktan acı çekenler olduğu kadar yoksul olmayanlar da var. Ama hepimiz o yoksulların kimisi maddiyen yoksul, kimileri manen yoksul. Kimileri özgürlük peşinde, daha rahat, daha huzurlu, daha güvenli, yurt dışına çıktıklarında daha saygın bir ülke olma peşinde, kimileri ise ekmek peşinde, askıda ekmek peşinde, karnını doyurma peşinde. Buna rağmen yüz binlerce, milyonlarca istilacı, evet istilacı diyorum onlara, biliyorsunuz. Bunlara ben mülteci demiyorum. Nitekim benim kullandığım sıfatı Bahçeli de kullandı, hoşuma gitti. Hep beraber eğer biz bu gelenlerin mülteci değil, istilacı, hatta işgalci olduğu konusunda bütün dünyayı ikna edebilirsek ki ederiz. Çok rahat ederiz. İltica dediniz ne ki ya? 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi, 15 kişi. İltica budur. Adam kendi memleketinde gerçekten tehlikeler içindedir. Siyasi tehlikeler içindedir. Haklı bir mücadele vermiştir. Siyasetçiler yargıyla el ele verip adamı idam edeceklerdir. Süründüreceklerdir. Bu insanın iltica etmesini anlayışla karşılarım. Bunlar kucakta açarım. Tamam ama bu ne ya? Ya bu iltica falan değil ya. Bu istila ya. Çekirge sürüleri memleketi istila ediyor ya adeta. Ya böyle şey olur mu? Canlarım benim. Evet. Şimdi neyse bu konuyu uzatmayayım daha fazla. Bakınız. Kamuoyu Erdoğan'ı silmiş. Silmiş. Nereden anladım? Buyurun şimdi bir görüntü. Kısacık bir video izleyelim beraber. Sonra neden sildiğini ben anlatmaya çalışayım dilim döndüğünce. Buyurun efendim.
Kardeşlerimize, Muğla'lı hemşehrilerimize ve tüm milletimize geçmiş olsun. Teşekkür ederiz.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer Muğla hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Siz saygıdeğer hemşehrilerimize geçmiş olsun diliyoruz. Saygıdeğer Marmaris hemşehrilerimiz geçmiş olsun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, siz saygıdeğer Marmaris Muğla hemşehrilerimizi sevgiyle muhabbetle selamlıyor.
İşte bu görüntülerden anladım halkın Erdoğan'ı sevdiğini. Otobüste AKP Genel Başkanı insanların yürekleri yanmış, yürekleri. Zaten iktisadi durum bozukluğundan yürekleri yanmış. Bir de ayrıca ormanları yanıyor. Evleri tehlikede, canları tabii öncelikle tehlikede. Muhalefet partilerine orman üzerinden, ağaç üzerinden, yangın üzerinden siyaset yapmayın diye akıl veren AKP Genel Başkanı siyasetin en vıcığını yapıyor. Elinde çay poşetleri, çay kutuları vatandaşın kafasına kafasına atıyor. Ya millet çay derdinde değil, millet çay beklemiyor. Millet uçak bekliyor, uçak. Yangın uçağı bekliyor millet. Bu millet çayını bulur içer. Her şeye rağmen Türkiye'de en ucuz şeylerden biri çaydır. Çayın çok kaliteli olması şart değil elbette tabii ki. Evet, kilosu 8-10 liraya, 15 liraya çay var memlekette. Gidin bakın. Adamlara niye çay atıyorsunuz ya? Bu insanlara, yurttaşların üzerine niye çay atıyorsunuz ya? Onlar sizden yangınlarını söndürecek, iç yangınlarını, iktisadi yangınlarını ve orman yangınlarını söndürecek tedbirler almanızı bekliyor. Yapmayız beyefendi, lütfen. Ve bakınız, kaldırımdaki insanları gördünüz değil mi canlarım? Ne kadar kayıtsızlar. AKP Genel Başkanı'nın otobüsünü takip eden konvoydaki araç sayısı, kaldırımda Erdoğan geçerken ya benim Cumhurbaşkanım geçiyor bir el sallayayım diye düşünebilecek insan sayısından 5-6 misli daha fazla. Evet. Kaldı ki o kaldırımdaki insanlar da öyle sadece bir otobüs geçiyor. Biri bağırıyor çünkü sürekli bir çığırtkan vardır böyle otobüslerde. Onlar liderin yalakalığını yaparlar. Liderde olmayan hasletleri sayarlar, sıralarlar. Kahramandır, cömerttir, başarılıdır, hepsi palavra.
Ve inanın hiç kimsenin umurunda bile değil. Ben el sallayan bir tek kişiyi göremedim. Marmaris'ten bile olsa bundan 5-6 yıl önce geçtiğinde halkın içinde seni seviyoruz Tayyip Bey diye bağıranlar çıkardı. Evet, Muğla'da daha çok çıkardı. Evet, böyleydi, gerçek. Bunu kabul ederim. Ben bir tek kişinin bile seni seviyoruz Tayyip Bey diye bağırdığını, haykırdığını duymadım. Neden? Halk silmiş Erdoğan'ı, kamuoyu Erdoğan'ı silmiş. Bir an önce seçim sandığı önümüze gelse de Erdoğan'ın rakibine oy versek diye heyecanla bekliyor insanlar. Bakınız, bir senaryo ama yeni bir senaryo. Fakat onu daha sonra anlatacağım ama buraya araya hemen sıkıştırayım ki bilin. Ekim'den itibaren yepyeni bir BAHÇELİ göreceğiz diye söylüyorum size, değil mi? Yepyeni bir BAHÇELİ. Yepyeni bazı algoritmalar çıkacak karşımıza. Evet. Yepyeni de bir BAHÇELİ göreceğiz. Nasıl bir BAHÇELİ olduğunu müsaade ederseniz sabah, pazartesi sabahı yayınlanacak olan videomda anlatmaya çalışacağım. Orada izlersiniz. Ama yepyeni bir BAHÇELİ geliyor. Lütfen not ediniz. Bu seferki Bahçeli'yi galiba zannediyorum büyük ihtimalle hep beraber alkışlayacağız. Zaten Bahçeli'nin amacı Erdoğan'ın yanına yaklaşıp onun devlete sahip olduğu gücünden istifade ederek teşkilatlarına devlette iş bulmak, iş bulabilmekti. Kendisine yakın olan bazı müteahhitlere de yine yerelde ufak tefek de olsa kendilerini ayakta tutabilecek kadar kamu işi almaktı. Kamu ihalesi almaktı. Bunu başarırken aynı zamanda da amacı şuydu. Kendisiyle yan yana gelen Erdoğan'ın acayip aşınacağını biliyordu. En azından Kürt kökenli seçmenlerimiz nezdinde adeta sıfırlanacağını biliyordu. BAHÇELİ bunu bilerek yaptı. Söyledim. Kim bilir kaç defa söyledim. İstediği kadar hızlı olmadı aşınma ama tahminim o ki pek çok kere sorduğum gibi BAHÇELİ aşınmanın artık bundan sonra daha hızlı hızlanacağını gördüğü için olsa gerek. Tahmin ediyorum Ekim'i bekleyip Ekim'den sonra o da çok daha hızlı bir değişimi gösterecek. Ve o Bahçeli'yi hep birlikte alkışlayacağız. Bakın o kadar net konuşuyorum. Evet, doğru, teşkilatlarının morallerini yüksek tuttular. Onlara devlette iş buldular. Yandaş müteahhitlerine kamu ihalesi aldılar. Bütün bunlar doğru. Siyasetin doğasında bu var elbette ama bakınız Türkiye'yi de nereye getirdiler? Öylesine göz yumdular ki AFAD Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün ufacık bir fotoğrafı bir de öyle bir koymuşlar ki Mustafa Kemal Tayyip Erdoğan'a, dev gibi bir Tayyip Erdoğan fotoğrafına hayranlıkla bakıyormuş gibi. İnadına yapıyorlar. İşte Devlet Bahçeli'nin İhmali yüzünden geldi Türkiye bu hale. Eğer Devlet Bey biraz daha bu işi sürdürürse Atatürk'ümüzün adını kitaplardan bile çıkarabilirler. Devlet dairelerindeki bütün fotoğraflarını kaldırıp atabilirler. Bu bir deneme yayındır. Evet. Yani bu konuda korkusuz da yazılarım var. Evet canlarım. Cübbeli Ahmet yangınları önlemek için toplu tekbir getirmek gerektiğini söyledi. Biliyorsunuz değil mi? Toplu tekbir. Ben çok merak ettim. Toplu tekbir deyince hani bildiğimiz bu futbol topları olur ya, acaba insanlar tekbir getirirken ellerinde top mu bulunduracaklar? Öyle bir tekbir mi olacak? Top elde, tekbir ya Allah mı diyeceğiz? Allahu Ekber mi diyecekler? Bilmiyorum neler söylenecek, bilmiyorum. Böyle mi? Yoksa toplu tekbir derken bir araya gelelim, hep birlikte olalım, hep birlikte tekbir getirelim demek mi istedi? Onu tam olarak anlayamadım. Hocaya tabii tanışmıyorum, hiç görmedim bile kendisini de hayatımda bir kere. Ama merak ediyorum, cevaplarsa iyi olur. Toplu tekbirden neyi anlıyor? Bir araya gelmemizi söylüyorsa, ya bu millet hala Orhan Gencebay'ın Bir Araya Gelemeyiz şarkısını dinliyor. Milyonlarca insan. Ya bu insanlar bir araya gelmek istedikleri falan yok ne yazık ki. Ne yazık ki yok yani. Bu ülkenin başbakanı, halen Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı, çok yaşı genç olanlar hatırlamazlar ama daha başbakanın birkaç yılında, 3. 4. yılında belki de bir taraf olan bertaraf olacak dedi. Yani hiç kimseyle bir araya gelemeyiz dedi. Ya bizden olacaksınız dedi ya da bizim dışımızda ve bertaraf olacaksınız. Sizi perişan edeceğiz dedi. Öyle de yaptı ha. Evet öyle de yaptı, yapıyor da devam da ediyor halen. Şu anda memlekette bir taraf olanlar bertaraf edilmeye devam ediliyor. Ne yazık ki böyle. Acaba yani cübbeli bir araya gelelim demek mi istedi yani daha doğrusu? Bir araya geldik farz edelim. Tekbir getirdik. Eğer bu işe yarayacaksa aynı tekbir siyasal İslam'dan kurtulmak için de yapılırsa, yani mesela Allahu Ekber, Allah'ım ülkemizi siyasal İslam'dan kurtar dersek de Allah'a sesimizi duyurabilir miyiz bilmiyorum. Ahmet neydi, Cübbeli Ahmet bu konuda bir açıklama yapar mı? Ben merak ediyorum. Evet. 28 Temmuz gecesi, yani bundan 3-4 gün önce resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren 7334 sayılı Turizmi Teşvik Kanunu'nun D fıkrasını sizlerle paylaşayım. Turizm merkezleri kültür ve turizm koruma ve gelişim bölgeleri dışında kalmakla birlikte bu bölgelerin niteliğini taşıyan turizm hareketleri ve faaliyetleri açısından öncelikle geliştirilmesinde kamu yararı bulunan Orman vasıflı olanlar dahil hazine taşınmazları ile tescili mümkün olan devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerlerde yeri, mevki ve sınırları Cumhurbaşkanı kararıyla tespit ve ilan edilen alanlar diyor. İmar açılıyor bunlar. Cümle felaket kötü, berbat bir cümle neyse. İlan açılıyor. Cumhurbaşkanı diyecek ki burayı, burayı, şurayı, şurayı ilanı açtık. Ya tam da be arkadaş, tam da memleketin ormanları yanarken böyle bir kanun yayınlamak, resmi gazetede yayınlamak ne demek ya? Ya hiç aklım almıyor ya. Ya gerçekten bu işi yapanlar gerçekten çok cahiller. Yani iyi niyetliler ama o kadar cahiller ki orman yangınları sürerken böyle bir kanunu niye yayınlarlar, nasıl yayınlarlar insan aklı almıyor. Ya da bunlar hakikaten şeytani düşünceler içindedir. Gerçekten şeytani düşünceler içindedir. Ama şu kadarını söyleyeyim, çıkın sokağa sorun ya da kamuoyu araştırma şirketleri bu kanunu hatırlatıp halka sorsunlar. Ormanları kim yaktı diye, emin olun, emin olun. Bakınız, doğru söyleyecekler demiyorum. Ama emin olun 100 kişinin 70-75'i bu ormanları yakanlar, bu ormanlardan istifade edecek olanlardır diye cevap verecektir. İddia ederek söylüyorum. Neden? Öyle zannedeceklerdir. Hani köylü Nasrettin Hoca'ya sormuş. Hocam helada sakız çiğnemek günah mı? Yo demiş hoca, günah değil de görenler bir halt ettiğini zannederler. Ya da bir bok yediğini zannederler demiş. Değil mi canlarım? Ya böyle bir dönemde Türkiye cayır cayır yanarken, hatta daha önce otel yapılabilmesine imkan olmayan, çünkü Cumhurbaşkanı da dediği gibi anayasanın 169. maddesi gereği daha önce yanmış bir yerde yapılanma yasaktır. Sadece ağaçlandırma yapılır ama Güvercinlik, Bodrum Güvercinlik'te iktidara yakın bir otel sahibi, bir şirket biliyorsunuz, otel kondurmuş oraya. Kondurmuş otele. Kondurmuş. Yasak yere kondurmuş. Hükümet göz yummuş. Turizm Bakanlığı. Bir de şuraya bakar mısın tesadüfe? O otelin arkasında bir otellik daha yer yandı, o kadar. Sadece bir otellik yer daha yandı. Ya böyle rezillik olmaz ya. Efendim kötü niyet demiyorum ben. Bilerek yaktılar demiyorum. Hayır, öyle bir şey diyemem. Elimde bir veri yok. Ama millet öyle zannediyor. Haklı olarak öyle zannediyor. Canlarım. Ya bakın, tam da Afgan istilacılarının memleketi istila ettikleri süreçte bunlarla mücadele etmek için muhalefet partileri yanında Devlet Bahçeli'yi de buldukları anda hatta memleket yanmaya başladı.
DEVLET BAHÇELİ şu anda muhalefet partileriyle bu mülteciler, ilticacılar, işgalciler konusunda hemfikir. Devlet Bey de aynı şeyleri söylüyor onlar gibi. Evet, devletin gerçek beka sorunu olduğunu söylüyor. Demografimiz değişiyor diyor. Yani nüfus yapımız değişiyor diyor Devlet Bey. Haklı olarak biliyorsunuz, ben de alkışladım Devlet Bey'i. Ama arkadaş ya, şu anda Türkiye artık bunu konuşmuyor. 3 gün ya, çok değil, 2 gün 3 gün önce hep bunları konuşuyorduk. Ben gazetede 2 gün üst üste sadece bu konuyu, işgalciler ve ilticacılar konusunu yazdım. Evet, konuştum. Şimdi herhalde ilk defa yine tekrar döndüm konuya. Neden? Abi tam da bu yangınlar sırasında hayret yani, bazen insan diyor ki bakın hiç inanmam, komplo teorisi hiç yapmam, sevmem de. Ama ya acaba birileri bu Afgan mülteci, iltica, işgal konularını tartışmayalım diye ormanlarımızı mı yakıyor ya? Ya bütün televizyonlar, gazeteler, radyolar, internet siteleri, YouTube'da herkes sadece ve sadece orman yangınlarını konuşuyor çocuklar, arkadaşlar, kardeşler, dostlar, torunlar. Yani bu tesadüf mü ya? Çok üzülüyorum. Hayır, kimileri de bu yangınları tabii terör örgütleri çıkardı diyor. O da olabilir. Onu da bilmiyoruz. Hayır, onu da bilmiyoruz. Tahrik etmek için de söyleyebilir. Onu da bilmiyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü bugün bir açıklama daha yaptı. Sosyal medyada yayınlanan yangın çıkartıldığı iddia edilen görüntülere inanmayın. Onlar filmlerden, yabancı filmlerden alıntı diyor. Bilmiyoruz. Bakın canlarım ama şunu biliyoruz. AKP teşkilatları şu anda seçmenlerine diyor ki bu bir kaderdir diyor. Ormanlarımızı Allahü Teala yakıyor diyor. Ya arkadaş, Allahü Teala yakıyor ormanlarımızı. Peki kabul. O zaman bu milletin yönetenlerin içinde çok affedersiniz ama cenabetler var demek ki. Evet, bu siyasal İslam diliyle konuşayım. Demek ki ülkeyi cenabetler yönetiyor arasında ya da cenabet olanlar var. Bu ülkeyi yönetenlerin arasında çok sayıda cenabet var. Ya da uğursuz var abi. Hani Avcı 4. Mehmet Saray'ın kapısından çıkmış, ava gidiyor. Sırada halktan birini görmüş. Tabii halk zavallı, bakamazlarsa padişahın gözüne, başını önüne eğmiş. Çekmiş gitmiş padişah. Ya bir tek kuş bile vuramamış o gün. Av hiç yok. Başlamış söylenmeye, yanındakiler de demişler ki padişahım o kapıdan çıkarken bir adam gördük ya. Uğursuzluk ondaydı demişler. Gidin bulun bana onu demiş. Gitmişler adamcağızı bulmuşlar. Padişah adamı azarlamış, azarlamış, azarlamış. Bre mendebur, bre melun, ne uğursuzsun. Bugün hiç eğlenemedim. Bir tek kuş bile vuramadım. Senin yüzünden uğursuz mendebur demiş. Vurun kellesini.
Adam kafasını kaldırmış, padişahım demiş. Uğursuz olan ben miyim, siz misiniz? Siz beni gördünüz ama bir tek kuş bile vuramadınız. Hayvancağızların canları kurtuldu benim sayemde. Ama ben sizi gördüm, kellem gidiyor. Uğursuzluk kimde demiş. Arkadaşlar, evet ortada bir uğursuzluk varsa ben inanmam böyle şeyde, hadi diyelim var. Varsa ya bu ne ya? Yoksa Allahü Teala bize kader değil bu. Bu kaderiniz değil. Çünkü bu kader dediğiniz şeyi siz kendiniz istediniz. Çünkü siz bu kaderi kendinize, bu insanlara oy vererek çizdiniz mi diyor. Öyle bir mesaj mı gönderiyor bize? Olabilir mi? Düşünelim bu konuyu. Bence düşünelim, tartışalım bence. Ve canlarım bitiriyorum. Kara para aklayıcısı Sezgin Baran Korkmaz, Türk Hava Kurumu mütevelli heyetindeymiş. Ha vallahi billahi. Yalanlamadılar abi. Haber yalanlanmadı. Daha da fenası. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Hava Kurumu onursal başkanıymış. Vallahi sitesinde var. Evet, onursal başkanımız Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diyorlar. Yani Recep Bey onursal başkanı olduğu kurumunda uçak olup olmadığını bilmiyor. Uçak ihtiyacı olup olmadığını da bilmiyor. İnşallah şakadır bu haber. İnşallah şakadır, inşallah yalandır canlarım. Son bir haberim de gırgır olsun. Müsaade eder misiniz? Öbür dünyada cennetten sorumlu bakanlık yüce makama bir kanun teklifi sunmuş, arz etmiş. Kanun teklifinde Mangalmanya ve Tayyibanya ülkelerinden cennete gelecek olanların girişi yasaklanmış. Gerekçe bunlar cennetin ormanlarını ve meyve bahçelerini yakabilirler. Hayır. Mangalmanya ve Tayyibanya. İban var ya içinde. İban memleket. İbanya yani. Ama Tayyibanya Taylardan oluşan bir İban Cumhuriyeti gibi herhalde. Herhalde bilmiyorum. Ülkeyi tanımıyorum. Hiç görmedim. Nerede öyle bir ülke var mı duymadım bilmiyorum. Yani bizimle ilgili değil, merak etmeyin. Yani Mangalmanya ile Tayyibanya için evet cennete girmeleri yasaklanıyor. Kanun teklif verilmiş. Büyük ihtimalle Yüce Makam kabul edecektir ve Mangalmanya ve Tayyibanya ülkesinin Müslümanları cennete giremeyecekler. Girmesinler abi. Vallahi girerlerse hakikaten yakarlar ormanları da meyve bahçelerinde. Alışık onlar abi. <laughs> Artık gülerek bitireyim dedim ya. Değil mi canlarım? Sulluk ettiysem lütfen kusuruma bakmayın. Ama çok sıkıldım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.